Merhaba, İnşaata Adım Adım programına hoş geldiniz. İnşaat ve gayrimenkulle ilgili her konuyu konuştuğumuz programımızda bu hafta Era Türkiye Marka Direktörü Sayın Toros Cumhur bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz Toros Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Ece Hanım.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizinle program yapmak açıkçası çok heyecan verici. E, gayrimenkul sektörünün içinde olan bir insan olarak sizinle tanışmak da çok heyecan vericiydi.
Estağfurullah, ne demek.
E, şimdi güzel bir, verimli bir program yapacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Seve seve.
Şimdi bizim programımız inşaat ve gayrimenkulle ilgili bir program.
Hı hı.
Ee, ama sizi sadece gayrimenkul alanında çalışan biri olarak tanımlamak biraz haksızlık olur diye düşünüyorum. Siz aynı zamanda uzun yıllar inşaatın iş geliştirme alanında da çalışmış birisiniz.
Hı hı.
Bu anlamda da tecrübe sahibisiniz. Peki o zaman ilk sorumuz şu olsun. Ee, sizce inşaat mı, gayrimenkul mü daha keyifli, daha meşakkatli? Hangisi olur? Ne dersiniz?
Evet, güzel bir soru. Ee, tabii konunun iki tarafında da, yani gemiyi iki rota tarafına da sürmüşlüğü olan, bu tarz deneyimi olan biri olarak e, bu soruya biraz daha özverili bir şekilde yanıt vermemiz gerekiyor. Şimdi işin gayrimenkul ve sadece satış tarafının büyüsünü, tılsımını bu konunun bu tarafıyla ilgili e, zihnin, ruhun aldığı o lezzeti ilk tattığı andan itibaren bir tür zihnin, ruhunuza bir zehir zerk oluyor ve bu tutkunun peşinden artık kopamıyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli içinden gidiyorsunuz.
Ay canına.
Fakat inşaat tarafında şimdi konunun e, finansal ve teknik taraflarından yorulduğunu ve baktığınız zaman inşaat tarafının e, sevk, idare, organizasyon gibi e, olması gereken olmadığında işin yürümediği ama aynı zamanda e, biraz bu işin e, proje geliştiren taraflarını yoran tarafları var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, bir arsa buluyorsunuz. Arsanın içindeki arsayla arsanın sahipleriyle anlaşıyorsunuz veyahut da satın alıyorsunuz.
Hı hı.
Projeyi geliştiriyorsunuz. İşin içine belediye tarafı giriyor.
Hı hı.
Ruhsat, belediye, e, sözleşmeler, vekaletler, prosedür bit, bitmeyen kağıt kürek işleri.
Prosedürler. Hı hı.
Yani işin e, imalat tarafıyla ilgili nitelikli personel sıkıntısı yaşıyorsunuz. Bulsanız bile çalıştırmakla ilgili bir takım sorunlar yaşıyorsunuz. E, cebinizdeki nakiti gömüyorsunuz. İş bir, yani bir de yetmiyormuş gibi bir de üzerine teminat veriyorsunuz.
Tabii ki.
Ve işin iş, ya işin başladığı tarihle biteceği tarih arasında e, inşaat terminolojisinde termin süresi adını verdikleri bir kısıtlayıcı bir zaman tay- tayin ediyorsunuz ve bununla ilgili sözleşme yapıyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Aşarsanız da cezai yaptırımları var.
Aynen öyle. Aşarsanız da cezai yaptırımları var. Tabii şimdi böyle bakıldığı zaman bu taraftaki oyun çok keyifli görünüyor ama şimdi e, Günün sonunda dışarı çıktığınızda e, sizin e, yaptığınız yatırımla ilgili e, sokakta birdenbire değişen piyasanın koşulları, birdenbire değişen siyasi iktidardaki atmosfer, e, yurt dışından olabilecek herhangi bir döviz manipülasyonu ya da virüs gibi handikaplar yüzünden sizin kontrol edemediğiniz güçler tarafından durduk yere sizin yatırımlarınız eriyebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle.
Fakat gayrimenkul tarafında, yani işin şimdi diğer madalyonun diğer tarafına gelelim. İşin gayrimenkul tarafında işler böyle değil. Ee, buradaki handikaplar, bu konuştuğumuz handikaplar, inşaat tarafı için geçerli olan handikaplar bizim sektörümüz için geçerli değil.
Evet.
Çünkü kriz bizim krizimiz değil. Aracılar tarafını çok etkilemiyor. Çünkü mal da bizim değil, e, alıcı da bizim değil.
Kesinlikle. Alıcı da.
Dolayısıyla risk varsa bu genelde bu e, alıcı ve satıcı pazarındaki potansiyel müşterilerin krizi.
Kesinlikle.
Yani kriz zamanlarında bizim sektörümüzde, yani aracılık sektöründe para kaybolmuyor. Birinin cebinden çıkıp öbürünün cebine giriyor.
Çünkü maalesef biri batıyor, biri çıkıyor.
Aynen öyle. Ve bizim yaşadığımız coğrafyada iki bin yıllık bir temayüldür. E, hatta Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde bile barınma birinci sıradadır. E, temel konu yuva, yuva sahibi olmak.
Kesinlikle.
Yani bir insan doğduğu andan itibaren hayatıyla ilgili, başarı ile ilgili ölçtüğü konu bir başımı sokacak bir yuvam olsun mantığı.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla e, işin müşteri tarafında ve tedarik tarafında biz hiç kimseye bağlı değiliz. Yani bugün X kişi Ahmet bir gayrimenkul satın almazsa Mehmet alacak. Bu tarafta da Ayşe Hanım gayrimenkul satmazsa e, Fatma, şey Fatma Hanım satacak. Önemli olan bizde burnumuzun iyi koku alması, ipuçlarını doğru sezebilmek ve yağmur neredeyse tarlayı oraya çekebilmek gibi bir kafa yapısı önemli.
Kesinlikle. Oraya sürmek.
E, işin daha e, spesifik bir boyutu şöyle. E, aslında hangi işi yaparsak yapalım, yani hangi sektörde olursak olalım, sadece inşaatla ilgili değil. Bugün çokamel de satsak, e, bir avukat da olsanız, bir doktor da olsanız, bir müteahhit de olsanız, bir emlakçı da olmuş olsanız, e, insanların hayatıyla ilgili e, planlarını başarıya veyahut da geleceğiyle ilgili, çünkü hepimizin temel amacı daha mutlu bir hayat yaşamak değil mi?
Kesinlikle.
Bunun için de standartları daha yüksek, finansal anlamda özgürleşebildiğimiz bir hayat yaşamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun için de bizi hedeflediğimiz noktaya götürecek tek gerçek var: satış yapmak. Yani satış yapamadığımız zaman bugün, yani hangi sektörden olduğunuzun çok fazla bir önemi yok.
Hı hı.
Daha önce mesela siz aynı zamanda bir avukatsınız.
Evet.
Bir müvekkiliniz varsa satış yapmak zorundasınız. Ya da yolda bir polis çevirdiğinde polise karşı e, durumunuzu izah etmeye çalışırken ona bir satış yapıyorsunuz.
Bilgi satıyorum. Kesinlikle öyle.
Ya da bir çocuğunuz var, gece dışarıda kalmak istiyorsa çocuğunuz sizden izin koparmaya çalışıyorsa bu konuyla ilgili o size satış yapmaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani hayatın öyle veya böyle Çok yönlü olarak satış ve pazarlama tanımlarının içerisindeyiz. E, genel hatlarıyla toparlayacak toparlayacak olursak ben e, gayrimenkulün imalat tarafında ve satış tarafı e, satış tarafında da olmuş bir insan olarak e, satış tarafının böyle e, bir forvetin gol attığında hissettiği duyguyu ya da bir beyin cerrahının e, böyle küçücük bir dokunuşuyla birini yaşama döndürmesinden aldığı keyfi alan doğma büyüme satışçı biri olarak bu bu özneyi e, dikkat çekebilir.
Hı hı. Ne kadar güzel. Anlatırken ki enerjiniz bile aslında bunun böyle olduğunu hissettiriyor Toros Bey gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, ve e, ş-, bilmiyorum şu söylemime katılır mısınız? Çok kısaca söyleyeyim. Ben hep şey e, vurguluyorum. E, satış ve pazarlama aslında herkes için lazım. Özellikle okullarda ders olarak bile belki öğretilmeli.
Aynen öyle.
Yani ben on yıl, on beş yıl geçtikten sonra satışın ve pazarlamanın insan hayatına ne kadar önemli olduğunu öğrendim.
Evet.
Sektörlere girdikten sonra. O yüzden e, çok doğru, çok üzerine e, basarak söylediğiniz konuya ben de katılıyorum.
Estağfurullah.
Peki, e, şimdi hazır sizi bulmuşken e, inşaat e, alanında da çalışmış biri olarak e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi biz gayrimenkul danışmanları biraz böyle ikinci el alıp satıyormuşuz gibi geliyor. Ama aslında tabii ki bu işin birinci el ayağında da aslında pek çok gayrimenkul danışmanı çalışıyor. Peki burada e, ama hani bu bilgi oranına çok da fazla, çok da sağlıklı diyemeyiz. Yani e, birinci elde çalışan çok az gayrimenkul danışmanı var. Siz birinci el satışında önemli olduğunu ve bu alanda da bilgi sahibi olmanın bir gayrimenkul danışmanına çok büyük faydalar katacağını düşünür müsünüz?
Evet, sektörde finansal anlamda ölümsüz yapacak bir güç. Niye? Yani sadece aslında birinci el tarafında değil, konunun daha e, başlangıç aşamasında, arsa aşamasında önemli.
Hı hı.
Niye? Şimdi Türkiye'de senede yaklaşık bir buçuk milyon konut türünde gayrimenkul el değiştiriyor. Bu gayrimenkullerin yaklaşık dört yüz beş yüz bin arası sıfır satışlar. Geri kalan da ikinci el. Dolayısıyla sıfır satışlar tarafında e, Türkiye'de yaklaşık altı yüz elli bin kayıtlı kayıtsız meslektaşımız, emlakçı meslektaşımız var ve bu işi, yani işin sıfır satış tarafında olan nitelikli e, aracı sayısı çok sınırlı.
Kesinlikle öyle.
Ama konunun birinci el tarafı ile ilgili de e, genelde böyle bir enteresan bir durum var. Birinci elciler ikinci el tarafına geçmiyor. İkinci elciler birinci el tarafına geçmiyor. Fakat inşaat ve gayrimenkul üç yüz altmış derece yorumlandığında e, gerçekten ekonomik anlamda değer ifade eden bir anlam ifade ediyor.
Kesinlikle piyasa dediğimiz şey aslında tamamen bu.
Aynen. Şimdi bakıyorsunuz iş proje geliştiriciler, geliştiriciler tarafında e, bir yatırımcı e, projeye yatırım yapıyor arsaya. E, proje ortaya çıktıktan sonra e, iş bir müteahhit var. Müteahhitin e, bir tarafında işin kreatif tarafını yöneten bir ajans. Bu satışçı değil, sadece işin kreatif tarafını yönetiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra daha önce bir, bu konuda uzmanlığını derinleştirmiş beş on kişilik bir ekip satış ofisinde ve kreatif taraf işin marketing tarafıyla ortayı açıp satış ofisine ortayı açtıktan sonra içerideki son dokunuşla da satışı kapatmaya çalışan e, tabiri yerindeyse burada bir tiyatro oynanıyor.
Hı hı.
E, buna bu, bu terminoloji tiyatro deniyor gerçekten, çünkü böyle doğru ifadeyi telaffuz etmek istiyorum.
Doğru.
Fakat şimdi e, konunun ikinci el tarafında ise genelde konunun bu taraflarını çok girmiyor insan. Mesela ikinci el tarafında bu bahsettiğimiz altı yüz elli bin kişilik emlak ordusunun içerisinde konunun kat karşılığı, kentsel dönüşüm mevzuatına hakim, altı bin üç yüz altı sayılı kanun nedir? Afet riski altındaki dönüştürülmesi gereken yapılarla ilgili mevzuatlar nedir?
Hı hı. Hı hı.
Bunları bilen insanlar yok. Çok fazla yok en azından.
Kesinlikle öyle.
Burada çok ciddi bir boşluk var. Niye? Çünkü e, şimdi şöyle düşünün. Bugün bir müteahhitsiniz, iş yapacaksınız. Cebinizde paranız var. Bir arsa alacaksınız veyahut da bir arsa projeyi geliştireceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi inşaat firmalarının altyapılarında genelde şöyle kronik bir problem var. Yani firmaların altyapıları inşaatı yapmak üzerine kurulu. Bu tarz müzakereleri yürütmek üzerine ya da satışla ilgili bir aksiyon almak üzerine kurulu değil.
Hı hı.
Dolayısıyla birilerinden çözüm ortaklığı, partnerlik yapmak durumunda kalıyorlar. Biz de diyoruz ki, şimdi ben konunun her iki tarafında da bulunmuş ve bu, konu, bu konuyla ilgili ellinin üzerinde firmaya aracılık hizmeti vermiş bir yani danışman tabanlı biri olarak söylüyorum.
Harika.
Şimdi eğer konunun arsa tarafıyla ilgili buradaki uzmanlığı derinleştirerek eğer bir inşaat firmasına, bir müteahhit firmasına, proje geliştiren bir firmaya aracılık hizmeti verdiğinizde bir kere arsanın e, müteahhit firmanın inşaat yapabilir hale gelmesi başlı başına bir değerdir. Buradan bizim hizmet bedeli e, adı altında bir talepte bulunabiliyoruz.
Tabii ki.
Ben bununla ilgili sayısız hizmet bedeli aldım.
Ne kadar güzel.
Bu bir. Şimdi bu iş bittikten sonra, şimdi işi siz bitirin, okyanusu geçmişsiniz, en zor tarafını bitirmişsiniz. Bu tarafını geçtikten sonra müteahhit firma projeyi belediyeden onaylattıktan sonra bir satış ofisi kurup satış ofisi tarafında da konunun satış aksiyonlarını yönetebilip burada da ikinci bir ticaret doğuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bu proje bittikten sonra satış ofisinde olan aracı olarak zaten daireleri, gayrimenkulleri kime sattığını bildiğiniz için, kime satıldığını siz sattığınız için konunun ikinci el tarafında da üçüncü bir segmentte bir kere daha e, ticari bir ekonomik değer yaratabilme gibi bir durumunuz söz konusu.
Hakimsiniz. Kesinlikle. Çok doğru.
Yani üç yüz altmış derece konunun içinde olabiliyoruz. Fakat bunun için ne eksik? Bir, arsa ve kentsel dönüşüm ve kat karşılığı projeler konusunda uzmanlaşmamız lazım. En önemlisi finansal okuryazarlık. Niye önemli? Çünkü şimdi e, ikinci el emlak e, meslektaşlarımız genelde e, para ve tapu bir tarafa şeklinde hızlı ilerleyen, hızlı yürüyen bir noktada hareket eder.
Doğru. Doğru.
Fakat konunun proje pazarlama tarafında konunun önemli olan iki tarafı var. Bir tanesi kreatif taraf, diğeri de bankalar tarafı. Çünkü e, proje pazarlamada genelde satış aksiyonları proje bittikten sonra değil, e, aşama aşama ilerler. Yani sıfır, sıfırdan başlar, su basmandan itibaren aşamalı olarak yukarı doğru ilerler.
Hı hı. Hı hı.
Burada genelde gayrimenkul müşterileri e, bankaların e, veyahut da müteahhit firmanın sunduğu ödeme e, kolaylıkları genelde gayrimenkul satış kondisyonunu tayin eder.
Çok doğru. Ki hepsi de birbirinden farklı olabiliyor.
Aynen.
Şimdi firma bir çıkıyor, tapu harcı yok, hizmet bedeli yok, işte iki yüz ay vade, işte bilmem ne kadar vade diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da haklı olarak gayrimenkulü öz sermaye, yani hali hazırda gayrimenkul alacak imkanı olmayan insanları uzun vadede bir gayrimenkul e, alıcısına dönüştürüyor.
Teşvik ediyor. Tabii ki de teşvik ediyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla ben e, konunun bir gay bu sektörde faaliyet gösteren e, alıcı ve satıcı pazarında köprü kurarak e, gayrimenkul sahibi olmak isteyen ve potansiyel müşterilere e, bilgisiyle, fikriyle, zikriyle e, bu ticareti risksiz bir zeminde yürütebilen zihin işçileri, zihin emekçileri olduğumuza inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Toros.
Dolayısıyla e, hemen toparlayayım kısaca. E, bir gayrimenkul danışmanı sadece gayrimenkulün e, satışla ilgili taktik taraflardan ziyade üç yüz altmış derece konuyu algılayıp konunun inşaat tarafındaki dinamikleri de iyi biliyor, görüyor ve oranın içinde olması e, konunun hem müteahhitler tarafı, yani işin yatırım tarafında hem de tüketici tarafında e, köprüyü daha şerit fazlası, daha fazla şerit olan bir köprü kurmasını sağlar.
Hı hı. Ne kadar doğru telaffuz ettiniz.
Yani,
Hakikaten öyle. Ee, aslında sizden öğrenecek çok şey var Toros Bey.
estağfurullah.
Ee, şöyle hatta benim bir sonraki sorum aslında inşaatı bilmek e, gayrimenkul danışmanının işini kolaylaştırır mıydı?
Hı hı.
Aslında bahsettiğiniz hususlarda biz bu sorunun da cevabını aldık. E, gerçekten e, çok doğru bir tabir. üç yüz altmış derece aslında detaylarını biliyor olmak sizi daha hızlı başarıya ulaştırabiliyor anladığımız kadarıyla da.
Ha, kısa bir şey söyleyeceğim. Şimdi komutanın bir tanesi cephede bir savaş kaybediyor.
Hı hı.
Padişah çağırıyor huzuruna. Diyor ki hayırdır, niye kaybettin?
Hı hı.
O da diyor ki mermim bitti. Şimdi e, bizim işimiz de güç bilgidir. Yani eğer bilginizi ekonomik karşılığı olan pazarlanabilir bir ürüne dönüştürebilip bunu hedef kitlenize sunabildiğinizde, hedef kitlenize satabildiğinizde bu değer paraya dönüşüyor.
Harika. Kesinlikle.
Yoksa şimdi bilgi tek başına bir şey ifade etmiyor ki.
Hiç.
Yani şimdi proteini yuttunuz, onu kaslara geçirmedikten sonra daha ağır kaldıramazsınız ki. Mümkün değil.
Kesinlikle. Çok haklısın.
Dolayısıyla e, biraz bilgi, e, bilginin ticaretini yapabilmekle ilgili olan bir şey diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hakikaten ağzınıza sağlık. Ee, çok net ve çok doğru e, ifade ettiniz.
Estağfurullah.
Peki biraz da gelelim Era'ya aslında.
Evet.
Ee, şimdi Era olarak aslında dijitalleşmede çok haylice iddialısınız. Ee, neredeyse bu gayrimenkul firmaları içerisinde, kurumsal firmalar içerisinde dijitali en iyi kullanan firma, marka diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bununla ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Evet. Şöyle Era e, bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerika'da kurulan bir marka. Ben ilk önce neden teknoloji ve Era tanımlarının yan yana çok fazla anıldığı ile ilgili şirketin kurumsal misyonu ile ilgili bir iki anekdot paylaşmak istiyorum sizinle.
Harika olur.
bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerika Kansas'ta Jim Jackson adında bir kurucumuz var. Tabii o dönem En son teknolojisi olan fax cihazlarını, o dönem daha gelişmiş bir teknoloji yok, sadece fax cihazları var. Fax cihazlarını kullanarak müşteri ve portföy bilgilerini bölgedeki meslektaşlarına ve müşterilerine paylaşıyor. Ve çok hızlı, yani bu hız demek, çok hızlı bir geri bildirim aldığı için iki yıl gibi kısa sürede yirmi yıldan beri kendi piyasasında olan emlak firmalarından daha hızlı bir büyüme sergiliyor.
Ne kadar güzel.
Daha sonra e, tam adı Electronic Realty Associates, yani elektronik gayrimenkul ortaklığı anlamına gelen E R A'yı kuruyor.
Yani isminde bile aslında bu var.
Aynen. Misyon, kurumsal misyonu da mevcut teknolojileri, en yeni teknolojileri gayrimenkul sektörüne taşıyarak e, müşteri memnuniyetini merkeze alan, her müşterisine tek müşterisi gibi yaklaşan bir kurumsal vizyonla dünyadaki bu sektörde başarılı olmak isteyen bütün başarı başarı yolcularına bu vizyonu taşımak gibi bir e, felsefesi var diyebilirim. Şimdi teknoloji niye önemli? Bugün Brand Finance diye uluslararası markaların e, misyonlarını ve faaliyetlerini anlatan bir e, çok güvenilir bir kuruluş var. Baktığınız zaman dünyadaki en büyük beş e, markaya hepsi teknoloji markası.
Kesinlikle.
E, bu bize şu mesajı veriyor. E, teknoloji artık bizim bir ihtiyaç değil, bir zorunluluk.
Kesinlikle öyle.
Yani bir de en güzel tarafı e, internet gibi e, bir devrim gerçekleşti ve ne güzel ki bizim yaşadığımız yüzyıla denk geldi. Dolayısıyla bu ticaret yapanların artık hepimiz işini, aşkını, işte okumasını, sosyalleşmesini hepimiz teknolojiyle yapar hale geldik.
Dijitalde yapıyoruz. Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla emlak bizim sektörümüzde genelde e, yani genel otuz yıllık konvansiyonel yöntemlerle gayrimenkul işi yapma gibi e, kronik bir problem var. Fakat bunun aslında bir problemden ziyade bir farkındalıkla ilgili olan bir şey. Çünkü genelde e, üniversite hayatından sonra gayrimenkul sektörüne çok evrilme yok. Genelde otuz otuz beş kırklardan sonra bir evrilme var.
Kesinlikle öyle.
Yani aynen öyle.
Örneğin ben.
Dolayısıyla bizim jenerasyon teknolojinin tam içinde doğmuş bir jenerasyon olmadığımız için bu tarz teknolojiyle ilgili bilgi derinliğine sonradan edindi, edinerek yakalıyoruz.
Hı hı.
İçinde büyümedik çünkü.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla e, ama genelde sektörümüzde mesela biz pazarlama, marketing diye bas bas bağırıyorken e, hala sektörümüzde e, yani dijital pazarlamayı işte bir günde iki günlük workshoplarla önlete, anlatan, öğreten, e, dijital pazarlama adı altında Facebook açmaktan başlayan eğitimler anlatan insanlar var.
Maalesef.
Dolayısıyla bu da e, uzun bu konuyla ilgili bilginin daha derinlemesine e, ihtiyaç oluşturabileceği bir noktaya çıkartılması gerekiyor. O yüzden biz de ERA'da e, teknoloji derken insanlara e, bu sektörde bu işi yapacak olan insanlara işle ilgili faaliyetlerini, e, hizmetlerini sunarken daha nitelikli hale getirebileceği enstrümanlar sunuyoruz.
Harika. Yani bizim de zaten gözlemlerimiz Era'nın bu konuda çok başarılı olması ama anlattıklarınızdan sonra şaşırmamak da lazım aslında.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, peki şimdi biraz ben meslektaşlarım için tüyo alayım sizden.
Evet.
Ee, biz gayrimenkul danışmanları olarak aslında dijitalleşmenin farkına varmaya başladık.
Hı hı.
Ee, dediğiniz gibi biraz geç kalanlarımız var, biraz acele edenlerimiz var ama, e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Peki sizce, e, dijitalleşmek isteyen ve artık dijital marketing dediğimiz şeye hakim olmak isteyen bir gayrimenkul danışmanı nereden başlamalı?
Güzel bir soru sordunuz. Önemli. Ben burada konuyu doğaçlayarak başka bir noktadan akla yatkın hale getirmeyi istiyorum. Şimdi P I K diye bir marka, Türk markası, yirmi beş otuzlu yaşlarında beş altı tane, yani şu an yüz kişiyle bir firma dört yıl gibi kısa sürede bir nokta sekiz milyar dolarlık bir değer üretti.
Oo.
bir nokta sekiz milyar dolar. yüz kişiyle dört yılda. Şimdi aynen.
İmkansız gibi bir şey.
Konunun bir tarafına bakıyorsunuz. Mesela Koç Holding'den örnek verelim. elli yedi yaşında yüz bin kişiyle dört milyar dolarlık bir değer yaratıyor. Şimdi bu büyük fotoğrafa baktığın zaman şöyle bir mesaj çıkıyor. Daha az insanla daha kısa sürede daha fazla değer üret, üretile, üretilebiliyor.
Hı hı.
Örnekleri var bizim coğrafyamızda, memlekette.
Kesinlikle.
Şimdi bizim her şeyden önce bir şeyleri satmamız lazım para kazanabilmemiz için. Şimdi bizim bir şeyleri satabiliyor olmamız için iki şeyi çok iyi bilmemiz lazım. Bir, ürünümüzü iyi bilmemiz lazım. Bir de kime satacağımızı iyi bilmemiz lazım.
Hı hı.
Bizim şimdi hedef kitlemize, yani bu potansiyel olması muhtemel olan hedef kitlemize ulaşabileceğimiz yüzlerce trafik kanalı var. Özellikle dijital pazarlamayla e, doğu, mesela konvansiyonel, ben her şunu söylüyorum. Konvansiyonel pazarlama ekonomik ömrünü tamamladı. Artık her emlakçı bir reklamcıya dönüşmesi lazım. yirmi dokuz harfle sihir yaratabilmeyi bilmesi lazım. Portföyle ilgili işte üç artı bir, iki artı bir, işte satılık lüks daire falan.
Hı hı. Hı hı.
Müşteriler bunlarla ilgilenmiyor. Müşteriler, müşteriler onların hayatlarına yaratıcı, değecek faydayı anlamaya çalışıyor.
Kesinlikle öyle. Artı değeri görmek istiyorlar.
Aynen öyle. Mesela birçok müşteri e, şimdi e, gidiyorsunuz, birbirine benzer özellikler, nitelikler taşıyan gayrimenkuller var. Bir tanesi yanında üç yüz bin lira, öbürü beş milyon lira.
Evet.
Yani şimdi baktığınız zaman e, bir tanesi bunu marka ile yapabiliyor ve gerçekten e, konunun marketing taraf, tarafı hem insanların potansiyel müşterilerine erişimi kolaylaştıran çok fazla temas noktası yaratıyor. Hem de e, gayrimenkul danışmanının fiziksel anlamda daha fazla yer kaplamasını sağlıyor. Çünkü, çünkü biz evet doğru hala çok etkili bir yöntemler. Afiş asılıyor, emlak portallarına ilan giriliyor. Ama bu bir tür Sinema çekmek gibi.
Zaten olması gereken bir şey.
Ya bu zaten yapılıyor yani. Şimdi ben git sinemayı çektim, portföyün fotoğraflarını çektim, getirdim vizyona koydum. Biri gelecek o sinemayı izleyecek. Şimdi bu büyük bir okyanusa olta atmak gibi, o birinin ona takılmasını beklemek gibi bir şey.
Kesinlikle.
Bu konvansiyonel yöntem ama biz diyoruz ki arada bizim aracımız, senin aracın, aracın yani bir portal ya da bir web sayfası ya da bir şey olmasına gerek yok. Sen doğrudan doğruya tüketicine ulaşabiliyorsun ve e, o oraya şimdi artık e, algı görme duyusuyla başlıyor. Dolayısıyla e, sabah kahvesini içerken, gece uyarken çat diye reklamlarla insanların önüne düşebiliyorsunuz ve binlerce insana düşebiliyorsunuz bu konuyla ilgili.
Kesinlikle öyle. E, ulaştığınız rakam sayısı gerçekten, e, tahminlerinizin çok üzerinde oluyor.
Aynen öyle. Tabii ki biz mesela ERA tarafında pandemi döneminde e, bütün şirketlerde, firmalarda bu konuyla ilgili altyapılarıyla ilgili e, dijitaller, dijital dönüşümle ilgili bir takım e, kronik e, eksiklikleri varken biz bu konuyla ilgili hazırlıkları tamamladık ve pandemi döneminde çok hazırlıklı girdik ve yüzde kırk beşlik bir büyüme gerçekleştirdik her anlamda.
Kesinlikle. Mükemmel bir oran.
Aynen. Şimdi e, dünyanın neresine giderseniz gidin artık insanlar e, bu konuya e, ilgi gösteriyor, bu konuya dikkat dağıtıyor.
Evet.
E, aslında gayrimenkul sektörünün dışındaki sektörlerde bu farkındalık daha hızlı gelişti. E, ben süreç esnasında hem gayrimenkul hem inşaat tarafında bu yönde yatırımlar yapılacağına inanıyorum ve gözlemliyorum.
Kesinlikle harika.
Hı.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok net, spesifik bilgiler paylaştınız.
Estağfurullah.
Aslında sizi bulmuşken bir de piyasayı sormak istiyorum ama vaktimiz çok sınırlı.
Evet.
Umarım bunun sözünü alayım.
Evet.
Bununla ilgili başka bir program yapalım sizinle.
<laughs> Peki.
Ee, son olarak şunu sormak istiyorum aslında Toros Bey. Siz gerçekten anlatırken ki heyecanınızla bunu hissettiriyor ama ben yine de sormak istiyorum. Bir daha dünyaya gelseydiniz yine gayrimenkulcü olmak ister miydiniz? Gayrimenkul der miydiniz?
Şimdi ben ismi Gayrimentor olan bir kitap yazdım. Allah nasip ederse birkaç ay içerisinde çıkacak.
Harika.
Sadece bu işe olan tutkum ve e, insanların gayrimenkul sektöründeki girişim fırsatlarını fark etmesi, ekonomik olarak özgürleşip, çünkü her şey çok para kazanmak değil. Hayatı senin belirlediğin standartlarda yaşayabilmek de zenginliğin bir diğer silüetidir.
Kesinlikle. Mutlu olmak da öyle.
Aynen öyle. Eğer telefonunuzu kapatıp on gün sevdiklerinizle tatile gittiğinizde, geri döndüğünüzde eğer saat gibi çalışan, tıkır tıkır çalışan bir işletmeniz yoksa sen çok zengin değilsin.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, başarı sistemle birlikte geliyor. E, bizim işimiz sistem kurma ve sistem yaratma işi. E, ve bu sistemi çalışır halde e, yönetebilme işi. Yeniden dünyaya gelsem e, muhtemelen satış duygusunu e, fark ettiğim, keşfettiğim bu tutkumun hep peşinde giderdim.
Ne kadar güzel.
E, ben her sabah böyle aynanın karşısına geçip e, tabii böyle günaydın serseri falan derim kendime. Bugün hayatının ilk günü e, ve özel bir duygu. Ben doğma büyüme satışçıyım. Sadece e, İşim değil, hayatım satış.
Hı hı.
Dolayısıyla e, insanların bir şeyleri satarak özgürleşmesi, bunu e, satış yaparak finansal anlamda özgürleşmesini, satış yaparak itibar kazanmasını, satış yaparak güçlenmesini, satış yaparak ailesine ve sevdiklerine daha fazla gelecek tesis edebilmenin bir yürü, yürünmeye değer bir yol olduğuna inanıyorum ve elimizden geldiği ölçüde de e, bu e, fıtrata, bu zihne, bu ruha sahip olan insanların etrafını bu yöndeki fırsatlarla da kuşatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harikasınız. Ee, enerjiniz bana geçti.
Estağfurullah.
Ee, eminim ki bizi izleyen tüm meslektaşlarımıza, tüm izleyicilerimize de geçecek. Ağzınıza sağlık. Ben bir başka program sözü almak istiyorum zaten sizden.
Ben teşekkür ederim. Ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Gerçekten paylaştığınız bilgiler çok kıymetliydi. İnşallah başka bölümde tekrar beraber oluruz Toros Bey.
Sağ olun. Hoşça kalın. Memnun oldum tekrar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ee, evet, bir İnşaata Adım Adım programının daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medyalarımızdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarımızla sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.